Evet, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Saymak isteyen var mı? Buğracığım.
Cero, uno, dos, tres, cuatro.
Merhaba, öncelikle benim adım Ceren. Bugün e, sanata, e, müziğe yön veren e, bazı müzik insanları var. Onları tanıyacağız. Eskiden e, Osmanlı döneminde e, Avrupa çok etkilenmiş müziklerden. Mehter Marşımız vardır biliyorsunuz değil mi? Mehter Marşı'ndan çok etkilenerek Mozart da e, Türk müziği yapmış, Türk marşını yapmış, Türk marşını bestelemiş.
Beşinci sorumuz. Hangi ada Türkiye'ye aittir? Sakız olduğunu düşünüyorsanız kırmızıya, Girit olduğunu düşünüyorsanız maviye, Bozcaada olduğunu düşünüyorsanız turuncuya, Rodos olduğunu düşünüyorsanız yeşile tıklamanız gerekiyor. Bozcaada Çanakkale'nin bir ilçesi olarak Ege bölgesinde, Batı Anadolu Denizi içerisinde yer alan bir adadır.
Bugün oyun saatindeyiz. Biz başlamadan çocuklar burada toplanmış.
Ormanda ne giymek istiyorsanız onu giydiğinizi hayal edin. Ben mesela böyle çiçekli, askılı, uçuş uçuş bir elbise giymek istiyorum. Ben sizle olmaktan çok mutlu oldum. Çok eğlendim sizinle. Umarım siz de benimle çok eğlenmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.